Arkadaşlar merhabalar. Bugün tutmaç çorbası yapacağız. Evet, öncelikle çorba malzemelerimizi sayalım. Bir adet orta boy yemeklik doğranmış soğanımız var. Bir su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Bir su bardağı eriştemiz var. Bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Bir su bardağı et suyumuz var. Bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık. Bir tatlı kaşığı tuz. 2 tatlı kaşığı nane, kuru nanemiz var. Bir yemek kaşığı tereyağı ve çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağımız var. Terbiyesi için de bir yemek kaşığı unumuz var. Artı 1,5 litre de suyumuz var. Yani yaklaşık 7 su bardağı kadar su kullanacağız çorba için. Öncelikle çorbanın soğanını kavuralım. Ardından salçasını kavuracağız. Evet, ocağımızın altını yakıyoruz. Sıvı yağımızı ve tereyağını ilave edelim tenceremize. Yağımız kızdıktan sonra soğanları kavuracağız. Yağımız kavruldu. Soğanlarımızı ilave ettik. Evet arkadaşlar, soğanları çok aşırı bir şekilde kavurmuyoruz. Terleteceğiz sadece. Şimdi salçamızı ilave edelim. Salçayı da kavuracağız. Ardından un ilavesi yapacağız. Unumuzu da kavurduktan sonra suyunu vereceğiz. Unumuzu ilave edelim. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım.
Biz mercimekleri haşlamadan kullanacağız. Suyuyla, kendi suyuyla haşlayacağız biz. Eğer istiyorsanız da zamandan tasarruf edebilmek için mercimekleri daha önceden haşlayabilirsiniz. Daha pratik olur sizin için. Evet, unumuz da kavruldu. Suyuna ilave edelim. Şöyle karıştıralım ki salçamız suda çözülsün. Unun da topaklanması olmaz. Et suyumuzu da ilave edelim. Evet, bu aşamada mercimekleri de ilave edelim. Suyuyla beraber su kaynadıktan sonra haşlanır mercimeklerimiz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. Ocağımızın altını çok az bir miktar kısalım. Evet arkadaşlar, mercimeklerimiz haşlandı. Şimdi nohutlarımızı ve eriştelerimizi dökelim. Nohutlarımız haşlanmıştı daha önceden. Böyle eriştelerimizi dökelim. Buna isteğe bağlı olarak karabiber katabilirsiniz veya pul biberi. Ben tercih etmedim. Katmadım daha doğrusu. Siz istiyorsanız ilave yapabilirsiniz. Şimdi eriştelerimiz de piştikten sonra çorbamız hazır olacaktır. Daha sonra baharatlarını vereceğiz ve ocaktan alacağız. Evet. Eriştelerimiz de şiştiler. Şimdi kuru nanemizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave edelim. Yaklaşık bir 3-5 dakikada kaynattıktan sonra ocağımızın altını söndüreceğiz.
Evet arkadaşlar, çorbamız şu an hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi altını söndürelim. 5 dakika dinlendireceğiz. Daha sonra servise sunacağız. Evet arkadaşlar, çorbamızı şöyle kasemize aldık. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.